Merhaba, bu videoda liseye geçiş sürecinde lise tercihleri ile ilgili öğrenci ve velilere öneriler vereceğim ve hatırlatmalar yapacağım.
İlk olarak
Okul türlerinden hangisinin öğrenci için uygun olacağı aile içinde düşünülmeli. Çeşitli okul türleri var. Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, Anadolu liseleri, İmam Hatip liseleri, meslek liseleri gibi. Öğrencinin ilgisi, isteği, yeteneği, becerisi, başarısı bu konuda önemli. Ailenin beklentileri mutlaka olacak. Ancak beklentiler öğrencinin bu özelliklerine uygun mu, değil mi düşünülmeli. Öğrencinin ilgisi, becerisi ile ailenin beklentisi tezatsa yanlış bir tercih yapılabilir. Öğrencinin istekleri mutlaka dikkate alınmalı. Ailece konuşulmalı, düşünülmeli ve en son olarak karar verilmeli. Öğrencinin ortaokuldaki çalışma alışkanlığı lise için bize fikir vermeli. İyi bir çalışma alışkanlığı geliştirmiş bir öğrenci lisede de bu beklentiyi gerçekleştirebilir. Ancak ders çalışma alışkanlığında sorun olan bir öğrenci ise lisede zorlanabilir. Dolayısıyla aile aşırı beklentiye girerek öğrenciyi zorlanacağı okul türlerine yönlendirmemelidir. Lise türlerini biraz tanıyalım. Fen liseleri sayısal, fen ağırlıklı dersler vermekte. Sosyal bilimler liseleri sözel sosyal dersleri ağırlıklı olarak vermektedir ve bu alanlara, bu derslere uygun olarak üniversiteye yönlendirmektedir öğrencileri. Anadolu liseleri kültürel dersler verir, üniversiteye yönlendirir yine aynı şekilde. Büyük bölümü, yani Anadolu liselerinin büyük bölümü sayısal eğitim verdiği söylenmekte. Bu dikkate alınmalıdır. Anadolu Lisesi'nde sözel sosyal dil derslerini yoğun olarak almak isteyen öğrencilerin bu sınıfları açan okulları araştırmaları gerekmektedir. Meslek liseleri mesleki eğitim veren, LGS puanı ile girilirse kültür derslerini de daha fazla veren, meslek edindiren okullardır. Özellikle Anadolu Lisesi'nde zorlanabilecek, daha erken yaşta meslek edinmek isteyen, ilgisi olan olduğu alanda yaparak, yaşayarak öğrenmeye eğilimli olan öğrenciler için uygun bir meslek alanı araştırılmalıdır. Alanların özelliği ve kapsamı internetten ya da okullarla iletişime girerek araştırılabilir. Meslek lisesi tercih edilecekse, tercih edilen lisedeki meslek alanları mutlaka öğrenilmeli. Öğrencinin ilgisi ve yeteneğine uygun alanların bulunduğu liseler tercih edilmeli. Bazı alanlar için özel şartlar olabilir. Bu alanlarla ilgili de mutlaka bilgi alınmalıdır. İmam Hatip liselerinde Anadolu Lisesi müfredatına ek olarak dini derslerinde olduğu unutulmamalı. Öğrencinin ilgisi ve çalışma alışkanlığı buna göre değerlendirilmelidir.
LGS puanı ile ve yerel yerleştirme ile tercih edilebilecek pek çok okul bulunmakta. Düşünülen okullar mutlaka araştırılmalı. Okul internet sitelerine girilerek incelenmeli. Gerekirse telefonla ya da bizzat gidilerek iletişim kurulmalı. Öğrencinin gelecekte nasıl bir meslek içinde olmak istediğini aile olarak değerlendirmeli. Bu isteğini başarabilir mi? Yeteneği var mı? Kişiliğine uygun mu? Aile mutlaka değerlendirmeli. Okulun eve mesafesi de önemli. Öğrenci yürüyerek mi, vasıtalarla mı gidecek? Sabah kaçta kalkacak? Yorgun olacak mı? Öğrenme yorgunluktan etkileneceği için bu konu düşünülmeli. Okulun bulunduğu çevrede aile için önemli olabilir. Tercih edilen okul aileye ne kadar maddi gidere mal olacak? Bu konuda aile içinde değerlendirilebilir. Yol ücretleri, okulun, alanın giderleri gibi giderler değerlendirilmeli. Okulları tercih ederken okulun kız, erkek ya da karma öğrenci alması durumuna dikkat edilmeli. Bazı okulların adında kız geçmektedir. Bu okullar sadece kız öğrenci almaktadır. Ancak diğer pek çok okulun adında cinsiyet bulunmuyor. Adında geçmiyor. Fakat sadece erkek öğrenci alan okullarda bulunuyor. Listelerde belirtilen cinsiyet mutlaka dikkate alınmalı. Okulların kontenjanı okulun tercih edilme yoğunluğuna göre öğrencilerin okula yerleşmesi etkileniyor. Kontenjanı yüksek olan okul daha fazla öğrenci alacak demektir. Buna dikkat edilebilir. Bazı okulların hazırlık sınıfları olmakta ve 5 sene sürmektedir. Yabancı dili daha iyi verdiği için tercih edilen okullar olmaktadır bu okullar. Bu da değerlendirilebilir ve tercih edilebilir. Okulların yabancı diline de dikkat etmek gerek. Ana yabancı dili İngilizceden farklı olan okullar bulunmakta. Bu okulların bazılarının yüzdelikleri İngilizce olan sınıflardan daha geride olabiliyor. Ancak pek çok farklı yabancı dili olan okullar da en yüksek sıralarda yer alıyor. Yabancı dil, farklı bir yabancı dil avantajlı da olabilmekte. Puanlar açıklandığında yüzdelikler de açıklanmış olacak. Tercihler yüzdeliklere göre yapılacak, puanlara göre değil. Puanlar geçen seneki puanlardan farklılaşmakta, o yüzden yanıltmakta. Yüzdelikler daha doğru bir sıralama oluşturmakta ve bize bilgi vermekte.
Düşük yüzdelikler daha önde oluşu, yüksek yüzdelikler ise daha geride bir sırada olmayı anlatıyor. Örneğin %1'lik dilimdeki öğrenci %5'lik dilimdeki öğrenciden daha önde. %75'lik dilimdeki öğrenci %50'lik dilimdeki öğrenciden daha geridedir. Pansiyonu olan okullar değerlendirilirken öğrenci için uygun mu diye düşünülmeli. Aileden uzakta yaşayabilecek beceri ve isteğinin olup olmadığı anlaşılmaya çalışılmalı öğrenci için. Ergenlik döneminde aileden uzakta okumak bazı durumlarda sıkıntılı olabilmekle birlikte bu konu öğrenciden öğrenciye değişebilir. Yatılı okumak derse odaklanma açısından ve olgunlaşma açısından daha iyi olabilir ama öğrenci bazında düşünülmeli. Pansiyonu olan iyi bir okulda okumak iyi bir fırsat olabilir. Öğrenci merkezi sınava girmişse Anadolu, İmam Hatip, meslek okul türlerinde LGS puanına bağlı olarak yüzdeliğine göre tercih edebilir. Tercih ettiği okul türlerine göre de yerel tercihlerini yapar. Bazen öğrenci LGS puanına göre meslek lisesi ya da İmam Hatip Lisesi tercihi yapmak istemez. Ancak yerleşemeyip en sonuçta yerel yerleştirmelerde İmam Hatip ya da meslek lisesine yerleşebiliyor. Tabii ki kendi yine tercihine bağlı olarak yerleşebiliyor. Aslında böyle bir durumda LGS ile en başta meslek ya da İmam Hatip Lisesi tercihi yapsa ve yerleşse, yerel yerleştirmedeki meslek ya da İmam Hatip Lisesi'ne göre daha iyi bir eğitim almayı da garantilemiş olacaktı. Yani öğrenci ve velisi başta Anadolu İmam Hatip ve meslek liseleri okul türlerinden tercih ederken sadece Anadolu Lisesi veya işte çok istiyorsa Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi'ne yüklenmemeli. Eğer gerçekçi bir bakışla baktığında aslında öğrencinin yerel yerleştirmelerle İmam Hatip ya da meslek lisesine gireceği düşünülüyorsa veya Anadolu Lisesi'nde zorlanacağı düşünülüyorsa o zaman LGS'ye girmişse LGS puanıyla baştan İmam Hatip ve Meslek Lisesi tercih ederek bu okullarda okumaya yönlenebilir. Tabii ki burada iki farklı tür de farklı açıdan öğrencinin ilgisine, becerisine bağlı olarak değerlendirilerek tercih edilmeli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her öğrencinin kendine en uygun okula yerleşmesini dilerim.